Ömer Korkmaz'dan henüz dönüş olmadı.
Acele etme. Baba yiğit teklifimizi bir düşünsün.
Abi, ben sana ne gösterdim, sen ne yapıyorsun?
Benim kafa böyle çalışıyor.
O çekiçle vurmayınca çalışmıyor mu aklın?
Ben niye ayakkabı tamircisiyim düşündün mü hiç?
Ne bileyim, çekiçle taban dövmeyi seviyorsun herhalde ondan.
Böyle çamurla pislikle uğraşmayı kim sever? Bu taban benim gururum. Onu iyice dövüyorum ki yine kibre kapılmasın. Çiviyle çakıyorum ki nefsimi dürtmesin. Kendimi en aşağı işe koşuyorum ki yaptıklarımın bedeli ödensin.
Bedel ödenecek ne yaptın ki abi sen? Ben seni bildiğimden beri çekiç sapından başka bir şey kırmadın.
Yeri gelince öğrenirsin. Sen beni boş ver, ben bir gariban tamirciyim. Asıl sen ne olacaksın? Onu söyle.
Bilsem buraya gelip bulmaca çözmeye çalışmam. Allah hakkı için bana dümdüz söyle. Ben ne olacağım?
Adil olacaksın. Yazgın seni zalim de yapmıyor, mazlum da yapmadı. Senin alnına adil olmak yazılmış. Zalimin zulmüne karşı duracaksın. Mazlumun yanında olacaksın. Terazin öyle hassas tartacak ki bir tüy kadar bile kimseye hak geçirtmeyeceksin.
Usta tamam da ben nasıl yapayım? Bana mı kaldı millete adalet dağıtmak?
Hem sen demiyor muydun terazinin önündeki kılıç gibisin? Kınından çıkmak için sabırsızlanıyorsun diye. Ne değişti?
İlmik boynundayken her şey değişti. Sen değiştin, sabrın değişti, nefsin değişti. Ölmeden ölmeyi gördün. Eğer gördüklerini anlayabilirsen, senden adaletlisi yok.
Bunlar ne?
Sahibini bekleyen emanetler.
Kim ki sahibi?
Sensin. Kara bir gamın emanetleri. Bundan böyle senin. Bu tesbih, sabır çek, fevri karar verme diye. Bu delikli demir, sen hükmünü verdikten sonra uymayana cezasını ver diye. Bu yüzükse ona her baktığında Faruk'u hatırla, Faruk ol diyedir.
Bu emanetlerin sahibi ben değilim. Ne böyle bir iddiam var, ne de hevesim. Bunları hak edene var.
Kader hükmünü vermiş, emanet sahibini görmüş. İstediğin kadar kaç.
Bu yüzük parmağına, bu silah beline, bu tesbih de eline gelecek.
Dibine kadar girmiş. Sana niye dokunmamış Turan abi?
Kucağımdasınız demek istemiş İskender. Bu fotoğraf meselesini biraz daha zorlarsak hepimize dokunacak.
Tatar. Suriye'dekilerden öğrenebildin mi? Tekneden aldıkları terörist kimmiş?
Kimseyle konuşamadık, hepsi tedirgin. Yüz yüze görüşmeyi bekliyorlar.
Bunlar boş işler baba. Gelmiş, fotoğrafı yakmış. Her kimse şovmen. Sanki benim telefonumda yok aynı fotoğraf. Al işte. Ben sana göster... Herkes telefonuna baksın Fuat.
Ne oldu? Hiç de boş işlerle uğraşmıyorlarmış değil mi evladım?
Telefonuma girmişler. Hafızası silinmiş.
Benimkinde bir şey yok.
Bu telefonlarla ne mesaj veriyorlar? Onu da söyleyeyim bari.
Bu adamı araştırmaya devam ederseniz sizi sileriz diyorlar İskender.
İşlerimize bulaşmadıkları sürece demek ki başka hesapları var. Biz bir süre bu adamı kurcalamayalım. Bakalım o bize değecek mi?
Aklı varsa değmez. Acayip uyuz oldum. Gördüğüm yerde sıkacağım.
Akıllı ol İskender. Adam hemen bozdu sinirlerini.